Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda D G S başvuru sürecini adım adım birlikte yapacağız. Ee, başvuru süremiz on üç yirmi üç Mayıs arası ve başvurularımız bugün başladı. yirmi üç Mayıs'a kadar devam edecek. Ancak ücret ödeme için son günümüz yirmi dört Mayıs, yani yirmi üç Mayıs'a kadar başvurularınızı yapabilirsiniz. Ancak yirmi dört Mayıs'ta da ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Sınav tarihimiz üç Temmuz. Ee, sınavımız on on beşte başlayacak. E, bu sene yüz soru var, elli sayısal, elli sözel ve sınav süremiz yüz otuz beş dakika. Sınav ücreti yüz doksan T L ancak bu yüz doksan T L yirmi dört Mayıs'a kadar sınav ücretini yatırdığınız takdirde geçerli. Zira geç başvuru günü olan otuz bir Mayıs'ta başvurunuzu yaparsanız sınav ücretinizi aynı gün ödemeniz gerekecek ve ne yazık ki yüzde elli de sınav ücretini artırımlı olarak ödemeniz gerekecek. Şimdi sınav e, başvurusunu nasıl yapıyoruz? Ekranı detaylıca bakalım. Öncelikle Ö S Y M yani a i s nokta ö s m nokta gov nokta t r adresine yazıyorsunuz ve gördüğünüz gibi burada şu anda başvurusu devam edenlerde ikinci sekmede D G S var. Ok işaretiyle gösterdiğimiz devam ediyor görünüyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda karşınıza şöyle bir ekran geliyor ve yine turuncu ok ile gösterdiğimiz başvuru yap sekmesine tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda da karşınıza gelen ekran bu. Bir Ö S Y M şifreniz vardır. Eğer ki yoksa Ö S Y M sınav merkezlerine giderek öncelikle bir şifre temin etmeniz gerekiyor. Ancak dikey geçiş sınavına girdiğiniz için D G S, Ö S Y M şifrenizin var olduğunu düşünüyorum. Şifrenizi unutmuş olabilirsiniz. Şifrenizi unuttuysanız da şifremi unuttum kısmından adımları izleyerek yeni bir şifre oluşturabilirsiniz. T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz, giriş yap diyorsunuz ve karşınıza bu ekran geliyor. Bu ekrana geldiğinizde artık başvuru sürecinizi başlatmış oluyorsunuz. E, gördüğünüz ekranda burada bir fotoğrafınız var. Adınız, soyadınız, kimlik bilgileriniz, nüfus, il, ilçe, uyruğunuz var. Buradaki bilgiler zaten otomatik geliyor. Hiçbir şeyi doldurmuyorsunuz. Direkt sonraki adım diyorsunuz. Sonraki adımda burada adres, ülke, il, ilçe, iletişim bilgileri var. Eğer ki adreste değişiklikleriniz varsa bakın e, ki ekranın köşesinde adres iletişim bilgileri diye bir sekme var. Oradan güncellemenizi öneririm. Buradaki son güncel adresiniz var. Eğer ki adresiniz güncelse sonraki adım diyorsunuz ve devam ediyorsunuz.
Ee, burada sizin mezun olduğunuz ön lisans programları çıkıyor. Birden fazla ön lisans programından da mezun olmuş olabilirsiniz. Mesela hem adaletten mezun olmuşsunuzdur, hem muhasebeden, hem elektrikten mezun olmuşsunuzdur gibi. Ee, buradan hangisini kullanacaksınız, yani hangi puan türünüzü kullanmak istiyorsanız onu işaretlemeniz gerekiyor. Bakın buraya maviyle işaretlemişiz ama buradaki öğrencimizin tek bir zaten e, ön lisans programı var, bir mezun oldu. O yüzden bir tane var. Onu işaretliyoruz. Sizin birden fazla başvurunuz varsa mesela adaletten e, hukuka mı geçmek istiyorsunuz ya da elektrikten elektrik mühendisliğine mi geçmek istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Ona ilişkin olan programı işaretliyorsunuz ve biz sonraki adım diyoruz. Sonraki adımda sınava ilişkin bilgiler var. Buradaki üç noktayla gösterilen yeri tıklıyoruz ve karşımıza İller çıkıyor. Oradan il merkezleri çıkıyor. Yani her ilin merkezinde yapılıyor sınav merkezi ve oradan il merkezini seçiyorsunuz. Hangi ilde artık sınava girmek istiyorsanız. Keza bunun adres bilgilerinizle de uyumlu olması gerekiyor. Ee, ya da eğer ki mesela bulunduğunuz, ikamet ettiğiniz yerde sınava girmeyecekseniz adres bilgilerinizi de güncellemenizi öneririm. Evet, seçtik mesela Balıkesir'i seçtik. Buradan kılavuz koşullarını okudum, kabul ediyorum. Tıklamanız gerekiyor ve bu şekilde mavi tik oluşturmanız gerekiyor. Şimdi bakın yukarıda sınava ilişkin bilgilerden sonra şehit gazi yakınlık sekmesi geliyor aslında ama bu e, yalnızca şehit ve gazi yakınlarını ilgilendiriyor. O yüzden biz oturum seçimiyle devam ediyoruz. Zaten D G S tek oturumdan oluşan bir sınav. E, burada gösterdiğimiz gibi oraya tik atıyoruz, oturumumuzu seçiyoruz. Bakın görünüyor üç Temmuz sınav tarihimiz, sınav saatimiz on on beş, sınav süremiz yüz otuz beş dakika ve ücretimiz yüz doksan T L ödenmedi olarak görünüyor. Sonraki adım dedik ve ilerledik. Burada sağlık durumu engelliyi de atlamış olduk. O da herkesi ilgilendiren bir durum değil. Daha sonra ön izleme ve onay diyoruz. Burada buraya geldiğimizde başvuru kontrol ve ön izleme butonuna tıklıyoruz. Bu butona tıkladığımızda karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Aslında bunun üstü de var. E, ve orada bütün başvuru bilgilerimiz toplu olarak görünüyor. Buradaki bilgileri kontrol ediyoruz ve en son onayla tuşuna basıyoruz. Buraya bastıktan sonra işte bu ekranı görmeniz gerekiyor. Başvuru işlemi Ö S Y M ÖSYM'ye bildirilmiştir. Bakın başvuru kayıt görüntüle var. E, teyit etmek için buradan görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca ödeme bilgileri ve başvuru bilgileri güncelde var. Yani siz başvurunuzda değiştirmek istediğiniz bir kısım olursa başvuru yaptıktan sonra da başvuru süresi içerisinde değiştirme imkanına sahipsiniz. Bu ekranı mutlaka görün. Bu ekranı gördükten sonra ödeme bilgilerine geliyoruz. Şimdi burada e, ödemeyi internet sitesi üzerinden gerçekleştirebiliriz. Kolay bir yöntem. H T T P S ödeme nokta ösym nokta gov nokta tr adresine geliyoruz. Bu sekmeyi tıkladığımızda karşımıza bu ekran geliyor ve bu ekranda hangi sınavın ücretini ödeyeceksek bunu seçiyoruz. Biz dikey geçiş sınavı yani D G S ücretini ödeyeceğiz. Başvuruyu seçiyoruz. T C kimlik numaramızı yazıyoruz ve devam tuşuna tıklıyoruz ve artık karşımızda bu ekran geliyor. Bakın burada adınız, soyadınız ve yukarıda da T C kimlik numaranız yazıyor. Ee, onu kontrol edin, teyit edin her ihtimale karşı. Sınav ücreti yüz doksan T L e, ve buradan bu işlemi sekiz dakika içerisinde bildirmeniz gerektiği uyarısı da geliyor. Öde tuşuna bastığınızda e, sınav ücretini artık ödemiş oluyorsunuz kart bilgilerini girdikten sonra. Ama hocam ben e, şey kullanmıyorum, internet, kredi kartı kullanmıyorum, nasıl ödeme gerçekleştirebilirim diyorsanız sınav ücretinin yatırılabileceği bankalarda var. Akbank'ın tüm şubeleri A T M ve internet bankacılığı aracılığıyla yatırabilirsiniz. Albaraka, Türk Katılım Bankası'nın tüm şubelerinde yine A T M ve internet bankacılığında yatırılabilir. Finans Bank'ın tüm şubeleri A T M ve internet bankacılığında yatırılabilir. Kuveyt Türk Katılım Bankası, Halkbank, I N G Bank, İş Bankası, Vakıf Katılım Bankası ve Ziraat Bankası'na yatırılabilir. Ancak Ziraat Bankası sadece internet bankacılığı kabul ediliyor, kabul ediyor. Ayrıca not olarak da buraya ÖSYM kılavuzunda da belirtilmiş sınav ücreti ÖSYM'nin internet sayfasında yer alan ödemeler alanından kredi kartı ile de yatırılabilmektedir diyor. Az önce gösterdiğimiz ödeme işlemi de e, bu notumuzda belirtilen ÖSYM sayfasının ödeme işlemiydi. E, hepinizin e, şimdiden başvurusu hayırlı olsun diyeyim. E, şimdiden sınavınıza başarılar dilerim. E, sınav az bir süre kaldı ama çalışmayı bırakmayın. Hoşça kalın.